Merhaba millet, Unal Yapim olarak yeni bir Lawbreakers serisinde sizlerle beraberim. Bu bölümde Juggernaut'ı Hero'suyla anlatacağım sizlere. Gördüğünüz üzere bir robot ve sevimli bir robot da denebilir. Savaşçı robot diyelim abi. Hero oldukça dayanıklı ve silahı abi pompalı, yakından çok güzel vuruyor ve gördüğünüz gibi müthiş desen veriyor. Yakından vurduğunuz zaman bu mermilerin hepsi tabi haliyle bir adama saplandığı için hasarı daha yüksek ama uzaktakilere fazla vuramıyorsunuz. Q yeteneğine bastığınız anda otomatikman alana odaklıyor ve o alan içerisinde daha sert vuruşlar yapabiliyorsunuz ve daha hızlı oluyor. Şöyle yapalım. Yani bir nevi sizin de defansınız da artıyor gençler bu arada. Kendimiz korunuyoruz. Öyle kolaylıkla öldürebiliyorsunuz. Canınız zaten yüksek olduğu için hele ki arkanızda bir tane medik varsa hayatta ölmezsiniz. Yani ölürsünüz de daha rahat dayanıklı olursunuz böyle oyunda. E yeteneği şöyle duvar koymanıza yarıyor ve duvarın çevresinden rahatlıkla atak yapabiliyorsunuz. Örneğin hemen orada birileri var. Gideceğim herife doğru. Shift yeteneği hızlıcana koşma. Tabii şu an herif yavaşlattığı için. Gelsin o buraya, döveceğim onu. Beynine tekleyeceğim. Yemedi. Yavrum çıksana, orada canın dolmuyor zaten. Gel yanıma. Akışını yenileyim. Gelemiyorlar da, korkuyorlar ha. Klavyemin de herhalde pili bitiyor, cortluyorum. Beyin avcısı. Bak böyle yapıp işte adamı sıkıştırıyorsunuz bir nevi. Vallahi elimden geleni yaptım, ufacık can bırakmışım, adam da öldürdü. Yani bu hero'nun özelliği bu. Tabi daha oyuna başlamadık. Birazdan yirmi beş saniye oyuncu bekleniyor herhalde. Onun için uzun sürdü. Yine de elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Herhalde birinci olmuşumdur. O kadar adam öldürdük yani. Dur bakalım. Kaçıncı olmuşuz? Aynen birinci olmuşum. üç tane kilim var. Leşim. üç tane leşim var daha doğrusu. Çok iyi oyuncu. Ee, burada bir daha bu hero'da bilmeniz gereken özellik, havadayken bir anda shift'e basarsanız yere iniyor ve koşmaya başlıyor. Diğer hero'ların mesela bu özelliği yok. Şimdi bu alanda biz e, koruma yapacağımız için bu hero efsane koruma yapabiliyorsunuz bu hero'yla.
Prepare for combat. Five, four, three, two, one.
Şu bıçağı özellikle şat çat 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 vur, vurursanız çok iyi. F'le tekme de atabilirsiniz, fark etmez. Hemen yanında bir tane daha benden var.
Take the uplink to your base and download data to win.
Bu güzel oldu. Hemen orayı korumaya alacağız. Arka taraftan dolanacağım zaten adamları yemek için. Şu canların orada.
Uplink initializing.
Evet, elimden geldiğince hasarımı verdim.
Acquired.
Ee, yarı canlarda olduğu için bizimkiler de rahatlıkla götürür. Yani olabildiğince burada öldürmeyeceksiniz zaten. Korumaya alacaksınız kendinize. Bak herif duvarı koydu. Şimdi ben de hemen onun yanına doğru koşuyorum. Ve herifle beraber defansımızı...
Your uplink connected.
Abi böyle bir şey olamaz. Herifi öldüremedim lan. Ufak canı kaldıydı. Böyle bir şey yok. Şans işte, birazcık e, yavaş sakin oynamam lazım. Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Your uplink is at twenty-five percent.
Yavrum burayı böyle kolay alabileceğinizi mi zannettiniz? Buraya kalkanı koyar yine de vermem. Şuradan biri geliyor herhalde. Bizim adamlar mı? Bu kapı bende gençler, geçin. Biri geldi. Bizim bir kötü huyumuz zıplayamıyor olmamız. Ve öldük.
Your uplink is at fifty percent.
<laughs> Herifin ufacık canı kaldı ha, tükürseler ölecek. Bu kılıçlı hero'lar bizi çok rahat öldürebiliyor. Ama tabi zorlanıyorlar normale göre. Ee, o sırada hemen Q'ya basmam gerekiyor. İşte deneye deneye yavaştan. Abi bu ne ya? İkisi beraber gelince po şeyli bazukalı iki falan atıyor size.
Your uplink is almost complete.
Onun e, kullanımı zor ama vurursa da çok iyi öldürebiliyor. Tamamdır, öldürdü. Bizimkiler taramalı olarak kullanıyor. Takım iyi Allah'tan, rahatlıkla korumama o kadar zorlamıyorlar. Herif bir anda öldü lan. Kadın ulti açtı herhalde orada.
Your uplink is validating.
Tamam, öldürdüm. Kalkanı koy, gelemiyorlar zaten.
Your team scored.
Kılıçla öldürdüm ya. Bunu da normal öldürdüm.
Double kill.
Oh tamam. Double kill aldım. Triple kill nasıl götür?
Uplink initializing.
<laughs> Her geleni tek tek öldürdüm la, böyle bir şey yok. Adam da geldi bana bakıyor ne yapıyor diye. Hemen abi doldurmamız gerekiyor şarjörünüzü.
Uplink stolen. Uplink dropped.
Tamam, bize bıraktı. O kapıyı kilitleyeceğim şimdi. Shift'e basarsam. La oğlum klavyenin de pili bitti, ağzına tüküreyim, böyle bir şey olamaz.
Uplink acquired.
Koş la koş. Kimde şey? Robotik adamlar hızla ilerlerken arkamızdaki adamın sıkıntıya mı bindi?
Your uplink connected.
Evet, işi sıkıntıda. Ben o yüzden kalkanı koyalım birazcık. Beklesin ora. Gelecekler ama. Ki geldiler. La oğlum ne yaptın lan, zırhı çektim, tam da saldırmaya hazırdım ha.
Your uplink is at twenty-five percent.
Herkes bundan almış ha. Herkes bundan alırsa bizi öldürmeleri çok çok zorlaşır. Herkes bundan alırsa dediğim gibi bizi öldürmeleri çok zorlaşıyor.
Kill streak.
Ama e, heal'e de ihtiyacımız oluyor. Heal yeri de şuradaydı aynen abi. Hemen alıp dolduralım kendimizi. Biraz şarj edip hızlıca atağa geçeceğiz. Güzel güzel güzel. Aa oradan geliyor dostum, geliyor.
Your uplink is at fifty percent.
Geliyorum şimdi oradaki için. Ne tarafa saklandı o? Ölmüş mü lan? La adam ölmüş daha. Aha gördüm.
Your uplink is almost complete.
Ne yaptınız lan? Baba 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 bizimkiler de onlardan almaya kalkıyor.
Annihilation.
Burada biraz ara mola verelim kendimize. Evet, yüzde doksan sekiz ve yüzde yüz olduktan sonra yeniyoruz. Şu anda üç bin altı yüz değer ortayı tarafı ben alırsam büyük ihtimalle bana yararı bayağı olacaktır. La oğlum ne yapıyorsunuz la? La yerimde kaldım lan.
Your team scored.
Tamamladık. Şimdi orta tarafı koşarak hemen benim almam gerekiyor. Eğer koşarak ben alırsam puanım biraz daha artacaktır ve birinci sıraya yerleşebilirim bu sayede. Ama bizimkiler alacak gibi duruyor.
Uplink initializing. Uplink acquired.
Kaç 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 kaç.
Your uplink connected.
Tamamdır. Bizde. Bunu kim kapattı lan? Helal olsun ha. Arkamdan kapatmış da gelmeye çalışan olursa da o da sıkıntı olacaktır yani, problem olur. Abi herkes bizim aynı hero'dan alınca bunlar iyice orta binmiş ha. Ben söyleyeyim.
Your uplink is at twenty-five percent.
Ay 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 öleceğim. Herifin kalan canı gördünüz değil mi? Lan öldürdü lan, elektrik yeteneği çıkmış adamın. Elektriğiyle çatır çutur vuruyor. Onların da hepsi bazuka almış ha. Helal be. Bizim pompalılar dibine geldiğimiz zaman abi direkt öldürebiliyoruz adamı.
Your uplink is at fifty percent.
O yüzden iyi oluyor. Yoksa pek bir işe yaramıyor zaten. Birini mi gördüm? Yok. Kırmızı görür gibi oldum.
Your uplink is almost complete.
Hiç zorlamaya gerek yok. Lan bir kere vursam asist alıyordum lan.
Şunları da dolduralım, on tane olsun. sekiz tane mi yüklüyormuş lan? sekiz tane oluyormuş şarjörü. Ben on zannediyordum. yüzde yüz oldu herhalde, karşı takım çıkmaya başladı. Ondan dolayı bir sıkıntı da yaşıyorum.
Your team scores. You win.
Uzaktan vurmayıp yakına vursa daha iyi olacaktı. Büyük ihtimalle ikinci oldum abi. Yemin ederim heyecanım öldü. Böyle bir şey yok. Helal olsun, bu adam iyi oynamış. Ee, biz de diğer hero'lara test ediyorduk açıkçası. Ya onu kim alıp en fazla götürürse o birinci oluyor. Ben ikinci olmuşum. Bu adam daha fazla götürmüş. Ben birazcık daha alıp... Aa yo, kill'den dolayı bu iyi çekmiş ha. Ben alıp götürsem daha mantıklı olacaktı. Neyse, bir tane alsam götürsem herifin önüne geçerdim büyük ihtimal. beş yüz puan falan veriyor çünkü. Ee, yine geçemezmişim de işte bir tane de öldürmem gerekiyormuş. Umarım gençler beğenmişsinizdir. Bu hero'yu da kanalıma abone olmayın. Hem YouTube hem de Twitch'ten beni takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Başka videolarla yine karşınızda olacağım.